Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Babala TV'de Oğuzhan Uğur'un Mevzular Açık Mikrofon programının konuğu oldu. 6 Ekim Perşembe günü yayınlanacak programın 10 dakikalık fragmanı yayınlandı. Programda salondaki izleyicilerden biri Davutoğlu'na Fethullah Gülen ve cemaatiyle bağlantısını sordu.
Işık evlerine kaç yaşında girdiniz? Hangi eylemleriniz sonucu cemaatin yurtlarında ders verecek rütbeye ulaştınız?
Hiçbir şekilde alakam olmamıştır. Hiçbir yerde benim FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir.
Sayın Davutoğlu, Türkçe Olimpiyatlarının 10.sundaki konuşmanızı izlemenizi tavsiye ederim.
Sadece Türkçe öğreten öğretmenlere teşekkür ettiğim bir konuşmadır. Asla FETÖ ile ilgili tek bir ifadem yok.
Başta muhterem hocaefendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun.
Hayır, hocaefendi yok o ifade. Ben o konuştuğumu bilirim.
Peki Ahmet Davutoğlu gerçekten de hiç hocaefendi tabirini kullandı mı? Davutoğlu Dışişleri Bakanı olduğu dönemde 5 Haziran 2012'de 10. Türkçe Olimpiyatlarının Konya'daki gala yemeğine katılarak burada kürsüye çıktı. Başta muhterem hocaefendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun diyerek Fethullah Gülen ve cemaatini selamladı.
Bu faaliyetleri yapan, bu faaliyetlere katkıda bulunan bütün öncülere, başta muhterem hocaefendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun. Allah onların emeklerinden razı olsun.
Ahmet Davutoğlu'nun ben hocaefendi demedim sözleri gerçeği yansıtmıyor.